Ama öncesinde bir helallik alalım. Lütfen bu masumeye, bu merhum razı olsun, helallığınızı kabul eylesin. Cenab-ı Hak geçmişlerimize, geçmişlerinize rahmet eylesin. Allahu Ekber. Merhumenin ruhu için, bütün geçmişlerimizin ruhları için, şu kabristanlıkta metfun bulunan bir cümle zevatın ruhları için Lillahi Teala'l Fatiha.
Arkadaşlar biraz hızlı.
سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين.